beşinci sınıf Türkçe ders kitabı birinci dönem birinci örnek yazılı sınav soruları örnek senaryo iki. Bu senaryomuzda arkadaşlar toplam sekiz adet sorumuz var. Bunların yedi tanesi basit diye tabir ettiğimiz sorular. Bir tanesi de karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye dönük orta seviyede çok zor olmayan bir sorumuz var. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda arkadaşlar bana bağlamdan yararlanarak bilmediği kelime ve kelime gruplarının anlamını tahmin etme kazanımı ile ilgili bir sorumuz var. Dünyanın hiçbir yerinde eşine rastlanmayacak pek çok esere ev sahipliği yapan Şanlıurfa Müzesi'nde insan boyutlarında yapılmış heykeller dikkat çekiyor. İlk çağlardan Selçuklu dönemine kadar on bir bin beş yüz yıllık geçmişe uzanan on binden fazla eserin sergilendiği müze yirmi dört bin metrekare kapalı alana kurulmuştur. Bu metinde geçen aşağıdaki sözcük ve sözcük gruplarının anlamlarını tahmin ederek boşlukları yazınız. Heykel kelimesi taş, tunç, bakır, kil, alçı gibi maddelerden kalıba dökülerek yapılan insan, hayvan ve benzeri biçimde yansıtan sanat yapıtı. Eser, eserin anlamı yapıt. Dikkat çekmek bir olayın veya bir konunun veya daha da kişinin dikkat çekmek bir olay, konu veya kişinin tüm ilgisini kendi üzerine toplaması, toplamaya çalışması. İkinci ve üçüncü soru aşağıdaki metne göre cevaplanacakmış. Burada arkadaşlar bana ikinci soruda kelimenin zıt anlamını bulur kazanımı ile ilgili bir soru var. Bir zamanlar ülkenin birinde çok cömert bir padişah yaşardı. Cömertliği dillere destan olmuştu. Kendisine istekte bulunanları güler yüzle karşılar, istediklerini onlara fazlasıyla verirdi. Bu padişahın bulunduğu şehre çok uzak bir köyde yaşayan bir adam vardı. iki. Bu metinde geçen aşağıdaki sözcüklerin karşısına zıt anlamlarını yazınız. Yazdığınız kelimeleri birer cümlede kullanınız. Evet, cömert. Cömert kelimesinin zıttı cimri. Cimri olmak iyi bir davranış değildir cümlemiz. Uzak, uzak kelimesinin zıttı yakın. Yakın kelimesini cümlede kullanalım. Yakın bir yerde piknik yapalım. Üçüncü soruda kök ve eklerle ilgili bir sorumuz var arkadaşlar. Birinci senaryoda buna benzer bir sorumuz vardı. Zamanlar kelimesi zaman, kök arkadaşlar. Lar da ek, K ve E olarak kısalttım. Padişahın, padişah kelimesi kök, I ve N harfi arkadaşlar. Bunlar da ek. İstek kelimesi kök, T kelimesi ek olarak yazabiliriz.
Dördüncü soru, dördüncü soruda metnin ana fikri, ana duygusunu bulmayla ilgili. Hava ne kadar güzel öğretmenim. Yollar, ağaçlar, kuşlar ne kadar güzel. Yeryüzü pırıl pırıl öğretmenim. Bu dizelerin ana duygusunu yazınız arkadaşlar. Burada yaşama sevinci duygumuz vardır. Beşinci soruda ise metnin konusunu belirleme. Zeka, insanın değişimlere ayak uydurabilmesini sağlayan yetenekler ve beceriler bütünüdür. İnsanların zekaları farklı farklıdır. Bu yüzden becerileri farklı alanlarda gelişir. Kimilerinin sözel, kimilerinin sayısal, kimilerinin ise bedensel zekaları daha çok gelişmiştir. Kişisel farklılıkları ortaya çıkaran da bu durumdur. Bu metnin konusunu aşağıya yazınız. Zeka ve çeşitleri arkadaşlar. Altıncı soruda ise okuduğu metnin içeriğine uygun başlık belirleme. Metnimizi okuyalım. İnsanın yaşamını sürdürmek için gerçekleştirdiği etkinlikler yeryüzünün sıcaklığını hissedilir ölçüde artırıyor. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar ve araçların egzozları atmosferde güneşten gelen ısının tutulmasına yani sera etkisine yol açıyor. Çalıştırdığımız her elektronik alet, ulaşım ve ısınma için kullandığımız her yakıt küresel ısınmayı artırıyor. Bu metnin içeriğine uygun bir başlık yazınız. Küresel ısınma ve sebepleri. Yedinci soruda metindeki söz sanatlarını yani benzetme ve kişileştirme sanatları bulma. Yaşlı deniz kıyısına gelmeyen insanları özlüyor. Bu cümlede kişileştiren varlığı aşağı yazınız. Evet, burada arkadaşlar deniz kelimesi kişileştirilmiştir. Burada deniz bir insan olmadığı için arkadaşlar yaşlı bir deniz olamaz. Deniz kelimesi kişileştirilmiştir. Cevabımızı yazdık. Sekizinci soru, sorumuzda bilgilendirici metin yazma ile ilgili arkadaşlar. Aşağıdaki giriş bölümü verilen parçanın anlam akışına uygun şekilde gelişme ve sonuç bölümleri yazınız. Oluşturduğunuz metne uygun bir başlık yazınız. Giriş, tatlı dil insan için başlı başına bir kuvvettir. Soğuk görünen yüzleri bile ısıtır. Cana yakın kılar. Tatlı dilin açamayacağı kapı ve çözemeyeceği düğüm yoktur. Gelişme, tatlı dildir ki insanı çevresinde vazgeçilmez kılan ve aranan dost yapan, her problemi açan ve her kapıyı tatlı dille açarız. Sonuç, insanlara güzel sohbetlerimiz ile kendimizi sevdirerek tatlı dille insanları kendimize çekeriz. Buna benzer bir metin yazabiliriz. Başlığımızı oluşturalım arkadaşlar. Buraya da tatlı dil veya tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır da yazabilirsiniz.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.